Evet, İncesu Garipçe toki. Hemen hemen bitmek üzere. Şöyle bir kısa video alayım. Balkonları gayet büyük. Zemin bir, iki, üç katlı. Bence çok şık duruyor. Asfalt yolları tamam. Şurada ticaret merkezi, oraya bakkallar, marketler yapılıyor. Şurası Nevşehir'e gidilen yol. Şimdi yol boyu giderek çekeceğim. Evet, gayet şık duruyor. Gayet güzel. Çatılarında güneş enerjileri de var. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Balkonları büyük. Burası üç artı mı iki artı mı onu bilmiyorum ama birini görürsem sorarım. Muhtemelen buradakiler herhalde iki artı bir olması lazım. Bu blokların iki artı bir olduğunu tahmin ediyorum. Şöyle bir alt sokağa geçtim. Buradaki konutları da çekeyim şöyle. Hepsinin rengi farklı farklı olmuş. Cıvıl cıvıl, gayet güzel. Şuradan yol ikiye ayrılıyor. Biri bu tarafa, biri bu tarafa gidiyor. Binanın bu yüzünü de çekeyim. Diğer taraf yüksek olan, yüksek kotlu olan bölüm. Şöyle zemin kat şurası. bir, iki, üç. Şunun diğer tarafı şura oluyor arkadaşlar. Yani şu balkonun arka kısmındaki cephesi de bu taraf oluyor. Böyle yüksek oluyor. Yola bakan kısımları. Çevre düzenlemesi de güzel yapılıyor. Burası yeşillik olduktan sonra çok hoş duracağına eminim. Burada evleri çıkanlar güle güle otursunlar. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Evler gayet kaliteli, gayet güzel arkadaşlar. Sağdan soldan duyduklarınıza kulak asmayın. Biz de TOKİ'de oturuyoruz. Kayseri'de. TOKİ'nin evleri birçok binalara göre çok çok daha güzel. Kullanılan malzemeler, materyaller hepsi birinci sınıf malzeme. Ha, işçilikleri biraz zayıf oluyor. Ama kullanılan malzemeler gayet güzel. Yaklaşık biz de iki senedir TOKİ binalarında oturuyoruz. Kendi adımıza çıktı. O yüzden hiç endişelenmeyin. Parasının hakkını fazlasıyla veren binalar. Fazlasıyla alacaksınız, emin olun. Hele ısıtma olayları o kadar güzel ki arkadaşlar. Kışın ortasında Camları açacaksınız yani. O kadarını size söyleyeyim. Buna emin olacaksınız. Evet. Şimdi şöyle durdurayım. Şöyle güzel bir çocuk parkı var. Oyun alanları. Bulunduğumuz yer D B. Evet, D B ile başlayanlar muhtemelen üç artı bir. D B'ler. D K'lar iki artı bir. Yine sizi yanıltmayayım ama bildiğim kadarıyla öyle. Vallahi mükemmel. Çok güzel binalar. Çok gösterişli. Asansörlü. Yalıtımları harika bunların. Kışın çok rahat edersiniz. Demirleri şöyle görürseniz pencereleri korkuluklu. Yatay mimari üç katlı binalar. Giriş katında şuradan çekeyim şöyle balkonun olduğu yeri. Şöyle yaklaşayım. Şurası mutfak. Balkonun olduğu yer. Şurada küçük odası. Şurada salonları, büyük odaları. Şöyle. Pencereler üstten açılıyor. Alt taraflar yani koltuk kanepe geldiği zaman pencereye mani olmasın diye böyle düşünülmüş. Kapının önünde aydınlatmalar. Burası D B sıfır bir. Onun önünden çekiyorum videoyu. Giriş kapısının içeride posta kutuları var. Evet, şuradaki yazılara bakalım. Evet, durdurayım, devam edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi bence çok güzel arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun hepinize. İnşallah güle güle oturursunuz. Borcunu bir an önce ödemek nasip olur inşallah. Dediğim gibi ben de toki evlerinde oturuyorum. Memnun muyum diye sorarsanız hem de nasıl. Çok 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 memnunum. Sağdan soldan duyduklarınıza kesinlikle kulak asmayın. İnsanın kendi evi gibisi yok. Ve binaların yapılışları, kullanılan malzemeler, tabi biraz acele edildiği için teslimatlarından dolayı eksiklikler oluyor. Onlara zaten toki kendi ücretsiz düzeltiyor. Bilginiz olsun. Hiç endişelenmeyin. Cebinizden bir lira para harcamadan eksikliklerin listesini yapıyorsunuz, not alıyorsunuz. Kendileri geliyor, düzeltiyorlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle apartmanın girişini çekeyim.
Şöyle posta kutuları. Binanın girişi şu şekilde. Evet. Şurada asansör var. Merdiven aralığı şöyle. Şuradan bir bakalım. Şöyle mutfağı göstereyim. Şurası mutfak. Şurası büyük salon. Gayet güzel. Aşağı yukarı altı metre var burası arkadaşlar. Şöyle dönüyoruz. Koridor. Şurada çamaşır makine koyma yeri. Balkon. Şöyle tuvaleti var. Lambalar yanıyor mu? Yok. Küçük bir tuvalet. Şurada bir ufak odası var. Burası üç artı bir. Şöyle bir banyosu var. Bir oda da burada var. Detaylı gezmek isterim ama fazla zamanım olmadığı için şimdilik size böyle gezdireceğim. Şöyle bakın. Gayet güzel bence. Oturanlar güle güle otursunlar. Şöyle de çamaşır makine koyma alanı var. Kapıları gayet kaliteli, güzel. Sigorta panosu hemen girişte. Bence çok güzel olmuş. Burada ev olanlar güle güle otursunlar. Şurası asansör bölümü. Şöyle. Şahane. Şu şekilde. Gayet güzel olmuş. Evet, bu gezdiğimiz üç artı bir. D B serisi üç artı birmiş arkadaşlar. Onu öğrendik. Hayırlı uğurlu olsun.